For Speed Most Wanted neden efsane bir oyun oldu? Need for Speed Most Wanted'ın iyi olmasının nedeninden biri 2005 yılında çıkan bir oyunun o kadar grafik olarak, hikayesi olarak diğer oyunlara göre farklı olması. Yani 2005 oyunlarına şöyle bakarsanız eğer ki yani Need for Speed Most Wanted'ın ne kadar iyi bir oyun olduğunu görebilirsiniz. Hem hikayesel hem de grafik açısından. Yani Need for Speed Most Wanted'da şöyle bir farklılık yaptılar. Underground 2'yi hatırlarsınız eğer ki. Underground 2'de hep hava kapalıydı. Yani yarışlar her zaman karanlıkta, gündüzde insanlar yatar, kapalı, karanlıkta ise geceleri falan böyle yarış yaparlardı ve polis diye bir şey yoktu. Most Wanted'da getirdikleri şey şu: gündüzleyin olsun ve polisler olsun. Polislerin buradaki rolü şuydu. Underground 2'de polis olmadığı için yani şöyle söyleyeyim, aksiyon yoktu. Aksiyon olmadığı için de yani bir işe yaramıyordu. Yani sadece yarış yapıyordun. Her dakika aynı yarışlar işte circit'tir, işte sprint'tir filan, drift'tir filan öyle şey oluyordu. Ama Most Wanted'da polis var. Gündüz yarışının polis olması normal. Yani polis var, yarışlara polisler devreye giriyor. Bazen polislerin rolü çok oynuyor. Yani oyuncunun oyunda çok vakit geçirmesine imkan tanıyorlardı. Polis yani adam sadece yarış yapmıyordu, hem polislerden kaçıyordu. Yani hem polislerden kaçıyordu hem de yani oyunu bitirdin diyelim. Mesela örnek vereyim. Oyun bitti. Oyun bitince bu sefer yapmadın. Yani bütün görev yapman gerekmiyordu. Kara listedeki adamı yenmek için, yarışmak için bütün görev yapman gerekmiyordu. Bazen yapman gerekiyordu. Sen de şu kadar şu kadar işte iki tane yarış yap. İşte iki tane 1000 tane işte bounty falan yap. Polislerden kaç falan deyip sonra gel benimle yarış falan deyip daha koyuyorlardı. Böyle olunca da oyun bitince insan açık dünya, tamam oynayalım ama ne yapacağız diyordu oyuncu. Ve böylece de hem polisi yapmadığı o görevleri yapıp yarışı yapabilir. Hem polislerden kaçabilir. Hem de yaptığı görevi de yapabilir. Artı yani bir de şöyle bir şey ekliyorlardı. Challenger. Challenge. Pardon, Challenger değil. Challenge. <clears throat> Challenger'ın rolü şuydu. Sana oyun yaptığı, modifiye ettiği, eklenti eklediği arabayı sana veriyordu. Ve diyordu ki senden istediğim şu, şu polisten işte 2 dakika falan kaç, ne bileyim 1000 bounty falan yap ve onlardan kurtul diyordu. Hatta mesela hatırlarsanız Challenge'da en sonuncu bölüm her zaman açık olurdu. Ve o bölüm yani şahsen beni çok zorlayan bir bölümdü. Altındaki araba ağır. Yani hızlı viraj alamayan ama gaza basınca otobanda da bayağı hızlı giden bir arabaydı ve sizi kovalayanlar normal böyle işte 3. seviye, 2. seviye falan değildi. Oyunda normalde 7. seviye bir polis araması yok.
O challenge'da öyle mod eklemişler. 7. seviye polis arıyor ve jipler. Yani sizin 3. seviyede ara sıra karşı gelip jipler vardı ya. Onlar sizi kovalıyordu sadece. Ve şunu söyleyeyim, o jipler bir vurursa araca, yani araç bildiğin perte dönüşebilecek güçteydi yani. Dengesi o kadar alt ediyorlardı ki onlarla çarpışamıyordunuz. Yani onları ne öldürebiliyorsunuz ne de bir şey yapabiliyorsunuz. Sadece onu öldürmenin tek bir yolu vardı. O işte ismini unuttum. Etraftaki böyle yıktığımız şeylerden falan ölüyorlar. Diğer türlü öldürmen imkansızdı yani. Ya da işte karşına gelen o jiplerle birbirine çarpıştıracaksın da öyle ölebiliyorlar. Diğer türlü ölmeleri imkansız bir şeydi yani. O yüzden bir yandan bu oyun hep efsane oldu ve yani şaşırtan konu şu ki ya EA'den çıktı bu oyun ya. İnanabilir misin? EA. EA'yi ben Enes Kazım'da şöyle bir öğrenmem oldu. EA dediğimiz firma gider bir firmayı, bir şirketi satın alır. Der ki sen şu oyunu yap. Oyun tutarsa bir daha oyun yap. Tutmazsa seni kapatıyorum diyen bir kafası olan bir EA'ydi. Yani EA'de öyle bir para vardı ki yani affedersin ama yani boktan bir para galiba. Gelene geçene satın alıp oyun yaptırıp ondan para kazanıp başarısız olursa da kovan bir şirketin ta kendisiydi. Yani EA firması öyle bir EA'ydi. Yani EA'den de böyle bir oyun çıkması bana kalırsa oyuncuyu şaşırtan birinci faylardan bence birinci başındadır. Onu geçeyim. Mesela fark ettiyseniz Most Wanted'ın bir kez daha yapmaya çalıştım. Most Wanted 2. 2 ama isim olarak Most Wanted 2012 diye geçen bir oyun. Ve şunu söyleyeyim, tutmadı. Yani oyun o kadar bana kalırsa hiç çevremde oyun oynayan bir insan falan görmedim. Yani oyun o kadar güzel de mükemmel bir oyun değildi şahsen bana kalırsa. Çünkü yani şöyle söyleyeyim abi, bir oyunu yapmışsın, güzel, hikayesi mükemmel. Oyun ikincisi çıkartıyorsun ama yani güzel değil. Mesela bir oyun sayesinde mesela BMW M3 GTR meme'e dönüştü. Yani hatta şu zamanda, yakın zamanlarda gördüğüm şeye bakarsak EA ile BMW firması şey yapmışlardı. M3 GTR'ın modelini, oyundaki modelini tıpkı aynısını yapıp sunmuşlardı. Şey olarak galeride sunmuşlardı. Mesela yani o derece meme dönüşen mükemmel bir arabaydı yani. Hatta çok kişi bana kalırsa çoğu kişi de BMW aşık eden arabaların başındadır yani. Öyle bir avantajı olan bir araba. Gelelim oynanışa. Yani Most Wanted'ın oynanış tarzı dediğim gibi diğer oyunlara göre daha farklıydı. Çünkü hem böyle aksiyon hem yarış, işte modifiyeler filan. Yani hatta bazı modifiyeler mesela diyordu ki işte 10. karakteristik adamı yen öyle modifiye al filan diyordu yani. O derece güzel bir oyundu bana kalırsa. Yani övde öv bitmeyen bir oyun yani. Bir tane bile kusurunu bulamayacağına eminim yani. Bulan varsa yoruma yazsın diyeyim, ne diyeyim yani. O derece. Oyunun hikayesine göre bakarsak eğer ki Bir tane bir şehirden geliyoruz. İsmi yanlış hatırlamıyorsam Palmia mıydı? Öyle bir şehirdi. P ile başlayan bir şehir, tam hatırlamıyorum. Hatta karbonla zaten bağlantısı var. Bir sonraki videoda karbonu size anlatacağım. Şöyle söyleyeyim. O şehirden geliyoruz. Daha yerle tanımıyoruz. Yani bildiğimiz bir yer yok. Yarış arayan, yarışı aç olan bir insanız. Elimizde M3 GT var. Etrafta dolanırken de bir tane adamla karşılaşıyoruz. Cross'la karşılaşıyoruz. Cross. Cross bir polis, bu yarışçılardan bir gram da sevmeyen, hatta arabası da modifiye edilmiş mükemmel bir arabası olan ama yarışları da bir gram da sevmeyen bir insan. Yani bu şehirde ben varken kimse yarış yapamaz diyen bir insan kendisi. Bizi buluyor, yakalıyor, daha önce önümüzü kesiyor. Yanındaki kadınla beraber geliyor, işte bize artistik filan taslıyor. Artistik filan yapıyor. Hayırdır ayağını denk al filan yapıyor. Sonra bizi tam tutuklayacakken bir arama bir tel sesi geliyor ve diyor ki işte şu yerde filan yarış var. Çabuk derhal oraya gidin, engelleyin filan diyor. Bunu duyduğumda Cross sinirleniyor çünkü ne güzel adamın arabasını bulmuşsun. İndireceksin, tam indirecekken bir tersin gelmesi onu çok sinir ediyor ve kapıyı sertçe kapatıp şunu diyor. Bir daha karşılaşacağız seninle gibi bir laf söylüyor. Ondan sonra arabanın anahtarıyla, kendi arabasının anahtarıyla bizim arabanın kapısını çiziyor. Sonra çizdikten sonra güzel arabaymış gibi dalga geçip sonra gidiyor önümüzden. Ondan sonra bir tane ismini yanlış hatırlamıyorsam Rock olması lazım. O adamla karşılaşıyoruz. Adam bizi arıyor. Diyor işte yarış var gel diyor. Biz o yarış yapıyoruz. Yarışı yaptıktan sonra Razor'la karşılaşıyoruz. Ve Razor bize şunu diyor. Bize yine klasik ağızlık falan taslıyor. Diyor işte gel yarışalım falan diyor. Arabanı alacağım falan yapıyor. Sonra bize yanına gidiyoruz. Karaliste'nin yarış yapacağı yere gidiyoruz. Orada Mia diye bir kız var. Onunla karşılaşıyoruz. Mia dediğimiz kız aslında işte yarış seven o kızlardan filan sanıyoruz. Bizim zaten aramızda çok iyi. Ancak Mia'nın şöyle bir etkeni var. Şaşıracaksınız ama Mia aslında bir polis. Yarışçıların arası, Karaliste'nin arasına girmiş ve orayı düşürmek için uzun zamandır uğraşan bir polis kendisi. Ama kendisini hiç zaman belli etmemiş. Biz yarış ediyoruz. Ondan sonra işte Ronnie'dir. Mercedes'in sahibinin ismini unuttum. Onunla filan yarışıyoruz. Onları filan yeniyoruz. Ondan sonra Razor'a geliyor. Razor'u yenmeden önce bir tane adamı geliyor. Ronnie geliyor. Ve diyor ki bize araban iyi, araban nasıl? Motoru nasıl? İyi mi filan diye bir laf sokuyor bize.
Biz anlamıyoruz tabii o an nedenini. Sonra Razor laf atıyor bize filan. Niye geliyor? Onu yenmelisin. O biraz tehlikeli. Dikkat etmen lazım. O kadar diğerleri gibi kolay değil diyor. O sıra Karalist'in başında bu arada Razor 15. Bizim bu golfçü vardı ya 15. Ha, ondan da düşük. O mesela o sırada 14. filan. Ronnie galiba o zaman birinci adı Mercedes arabasının sahibi unuttum yine. O birinci. İşte yarışıyoruz. Biz yarış yaparken yapıyoruz. Yarışı tam ilerlerken bir yerde bizim motor bozuluyor. Motor bozulunca tabii kaybediyoruz yarışı. Bizim anahtarı alıyor. Hatta orada bir havalı hareketler filan. İşte o an biz şuna fark ediyoruz ki bizim orada motorun bozulması nedeni Ronnie. Ronnie aslında bizim arabayla motorla oynamış, motorunu bozmuş aslında. O sırada için bize dalga geçmeye geliyor işte motorun nasıl filan diye bir dalga taşak filan atıyor yani. İşte ondan sonra bizim tabi arabamız yok. Niye bizi alıyor? Hatta şöyle söyleyeyim. Aracımız kaybettikten sonra Rosa bize laf filan ettikten sonra bizimkiler şey diyor. Adamları şey diyor. İşte beyler polis filan geliyor kaçın filan diyor. Rosa bize arabaya bindikten sonra bize şöyle bir laf atıyor. Diyor ki otobüs durağı işte 2 kilometre 6 kilometre ileride diyor. Oraya gidebilip binip kaçabilirsin falan deyip dalga geçip kaçıyor. Sonra tabii cross falan geliyor. Diyor bak bak kim varmış burada falan deyip bize alıyor tabii. Biz karakoldan çıkıyoruz. Çıktığımızda Mia bizi alıyor. Diyor hadi atla diyor. Gideceğimiz yer var diyor. Sana araba bulacağım falan diyor. Gidiyoruz, orada zaten 3 tane araba seçimimiz oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam her zaman kullandığım için çok iyi hatırladım. Araba Cobalt var. Diğer ikisini unuttum. Bir tanesini neydi? Cidden ikisini unuttum. En çok Cobalt kullandığım için ben o aklım kalmış. Neyse. O üç araçtan birisini falan seçiyoruz. Artık yarışa başlıyoruz. O sıra biz karakoldayken Razor bütün herkesi yenmiş. Razor birinci olmuş. Hatta birinci olan Mercedes bile geçmiş. Onları öyle tokatlamış. Yani 15. dediğimiz adam şu an birinci karalistinin başında belalı insan diye geçiyor. Bizim arabamız sayesinde. Tamam mı? Ondan sonra biz bu karalisti yenmek için intikam ruhu, arabamı ver ruhuyla işte golfçü, ondan sonra işte Mitch Earl mıydı? Earl'ı falan yeniyoruz. İşte Ronnie'yi falan yenerken falan. Onları arabayla inip arabalarını alma gibi, hatta şöyle bir şey de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yendiğimiz kişi bize şöyle bir şey dedi. 3 tane 3 tane şanslı kutu, 3 tane de sana işte ekipman, modifiye, işte egzoz gibi saçma sapan şeyleri falan veriyor. Böyle şey veriyordu. Ben tabii sağdaki hiç dokunmuyordum. Direkt soldaki rastgele soru işareti olanına tıklıyordum. Orada şöyle bir şey var. Ya işte modifiyedir. Ya ne bileyim işte polislerden kurtulmana yarayacak işte nedir çarpılar, çarpı silen şeyler veya da araba vardı. İşte karalistinin arabasını alma ihtimalim vardı ama yani riskliydi. Çünkü her seferinde değişiyordu diye hatırlıyorum.
Neyse işte öyle yeniyorduk. Hepsini öyle yendik yendik, Razor'a geldik. Sıra Razor'da. O da tabii Cross kuduruyor. Çünkü yani Cross bizi başından beri bize kinini beslemiş bir insan kendisi. O yüzden kuduruyor. Biz işte Razor'la yarışma vaktimiz geldi. Bizim aracımızda yine Arstasyo diyor, şansın yok falan diyor. Ondan sonra Razor'u yeniyoruz. O sıra bir ara sahne geliyor Razor yendikten sonra. Razor diyor ki arabayı sana vermeyeceğim. Korkaklığı yapıyor. Yediremiyor. Diyeceğim sen beni yenmedin, ben sana bu arabayı vermem diyor. O sıra Mia geliyor. Arabayı vereceksin diyor. Bizimki kız ya. Diyor işte kıza aşağılarsın diyor. Ne yapabilirsin ki falan diyor. Bizim Mia bizim Razor'u bir yere seriyor. Anahtarı alıyor. Sonra silahını gösteriyor diğerlerine. Polis olduğunu açığa çıkarttırıyor. O zaten diğerleri zaten korkuyor diyor. Aa, diyor işte bu nasıl polisti ya filan dercesine. Ondan sonra bizimki polis geliyor. Cross gelmeye başlıyor. Bütün ekip böyle toplamıştı. 7. 1. 2. 3. kaç tane varsa hepsine jipler geliyor. Bak jipler normalde gelmeyen oyunda jipler geliyor. Bizimki araba anahtarı diyor ki kaç buradan, git bu şehirden. Bütün herkes seni arıyor. Buradan başka bir şeyin yok. Kaçman şart diyor. Bizimki aracı alıyor, kaçıyor. Ondan sonra Cross geliyor diyorum ya nerede? O diyor ki gitti. Nasıl gitti? Elinden kaçtı falan diyor. Diyor nasıl elinden kaçtı diyor. Sonra diyor ki yanındaki kadına diyor bütün işte kim yetkililer kimlerse hepsine haber ver. Bu adamı yakalamamız şart diyor. Bizim kadar şey diyor. Everyone, herkes mi diye bir soruyor. Orada ben kopuyorum yani. Adam orada bağırıyor şöyle. Everyone diye öyle bir bağırıyor ki ben orada kopuyorum abi. Mükemmel bir bağırış var yani adam orada. Ondan sonra bu adam işte bağırdıktan sonra herkes işte araçta falan biniyor. Adamı konuşuyor. Niye bizi arıyor? Diyor ki birazcık oyalaman lazım. Sana kaçış yolu bulacağım ben diyor. Olsa biz kaçıyoruz işte. Yanlış anlamazsam kaç dakika? 5-10 dakika falan kaçış yapıyoruz. O zaman Mia bizi arıyor. Diyor ki işte yolu buldum. Sana yere attım. Oraya doğru git ve oradan at diyor. Diyeceksiniz neresi bura? Bizim hep orada bir yer vardı. Böyle inşaatlar geçemiyorduk ya. Orayı açtırmış Mia. Yolu tamamlanmış yolu bize açtırmış. Kaç buradan diyor. Biz oradan kaçıyoruz. Köprü var. Bu arada şunu söyleyeyim. O köprüden yavaş atlamayı ben denedim. Dedim acaba yine aslanız geliyor mu? Yok, aşağı atlıyorsunuz ölüyorsunuz. Bunu da düşünmüşler. Hiç aklıma gelmedi. Bunu da yapmışlar yani. Oradan biz atlıyoruz.
Sonra orada bir şov yaparcasına böyle arkamıza doğru bakıyoruz. Bizim Cross orada duruyor. İntikamla öyle. O aracın o duruşu bir de şey böyle Cross'un o kadar kudurmuş ki bizim peşimizi bırakmıyoruz diyoruz. Oradan biz gidiyoruz ve oyun bitiyor. Şunu söyleyeyim. Oradan yolu şuraya gidiyor. Yine yanlış söyleyebilirim. Palmia diye hatırlıyorum ama yine yanlış söylemiş olabilirim. Özür dilerim. Bilenler yorum yazabilirse sevinirim. Çünkü uzun zaman oldu yani oynamayalı. O yüzden. Biz oradan uçuyoruz. O yol Palmia diyor. Ondan sonra zaten oyun bitmiş oluyor. Artık Cross'u görüyor muyuz görmüyor muyuz? Onu ben size Carbon'da anlatacağım. Cidden yani ama işte şunu söyleyeyim. Önceden bir fragman gibi geçeyim. Carbon bana kalırsa Most Wanted'a göre kötü bir oyundu. Çünkü Most Wanted'daki şeyler yani hiç denenmemiş şeyler diyebilirim. Mesela Underground 2'nin de kötü, yani kötü değil ama mükemmel. O zaman göre yine mükemmel oyun. Ancak Most Wanted Underground 2'den mükemmel olması nedeni polislerdi. Cidden. Yani her dakika tek tek aynı şeyleri yapmadığın için de bir yandan güzeldi. O yüzden. Neyse, dediğim gibi böyle bir oyun. Hala bu oyunu oynamayanlar varsa oynamasını tavsiye ederim. Artık crackli midir? Yani şimdi crackli'yi tavsiye etmem ama oyunda bulamıyorsan yapacak bir şey yok. Crackli'yi yükleyeceksin. Yalan. Tavsiye ederim oyna. Oynamayan varsa hala oynamamış ya da oynayıp da hala nostalji olsun bir oynayayım derseniz direkt yükleyin oynayın. Bir gram pişman olmazsınız yani. Hani Most Wanted'dan sponsorluk alsam ben bu kadar övmem. O derece mükemmel bir oyundu yani. Çocukluğumu şenlendiren, mutlu eden bir oyunun kendisiydi. Öyle söyleyeyim. Neyse, video bu kadar. Most Wanted videosu bu kadar. Bir videoyu kapatmadan önce rica etsem alttan bana bir abone olsan, bir de videoyu da beğensen. Bir de merakım vardır dersin, Carbon da gelsin ne bileyim. İşte benim bir yaptığım belki anlatırken yaptığım bir hatalar olabilir. Çünkü uzun oldu oynamayalı. Hatırlamadığım şeyler olabilir. Onun hakkında da beni aydınlatırsan sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. İstediğim bir oyun hikayesi veya da güzel bir oyun mu diye düşündüğüm bir oyun varsa bana yorumla yazabilirsin. Yorumunuzu okuyacağım teker teker ve dediğiniz işte kafadan atıyorum, örnek vereyim. Witcher güzel bir oyun muydu? Saçma bir soru biliyorum ama güzel bir oyundu ama yine de saçma örnek veriyorum. Bunun hakkında size bir video yapabilirim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.